Ono, bir daha bakar mısın?
Anlaşıldı. Civarda hiç sırtlan görmüyorum. Ama... Hapana! Su kaynağındaki hayvanlar saldırı altında.
Saldırı mı? Kim saldırıyor?
Bilemiyorum ki. Çok büyük bir kargaşa var. Ama o her neyse çok hızlı ve büyük.
O zaman onu durdurmalıyız. Ono, karpuzlara göz kulak olmayı unutma sakın.
Anlaşıldı.
Artık yola çıkalım. Aslan Kayalığı'nın son gününe kadar aslan koruyucular görev başında.
Aslan koruyucular görev başında.
Buraya gel bakalım. Sakın kıpırdama.
Panikleyin ve kaçın.
<laughs> Bu doğru. Koca kertenkeleden kaçın bakalım.
Kertenkele, bu saldırıyı durdur. Hemen.
Eğlence sona erdi.
Kim olduğunu bilmiyorum. Ama Aslan Kayalığı'nda işler bu şekilde yürümez.
Evet, biz buralarda yaşam döngüsüne saygı duyarız.
Sizler aslan koruyucular olmalısınız.
Evet, bu doğru. Biz Aslan Kayalığı'nın koruyucularıyız.
Evet, böyle konuştuğunuzu söylemişlerdi.
O zaman sen bizi gördüğüne sevinmiş olamazsın.
Aslında çok heyecanlandım. Hadi gelin bakalım.
Bunu sen istedin dostum.
Oo! Ah! Ah!
Ha. O.
Oh.
Bacaklarım.
Neler oluyor bize? Ah.
Kayon!
Sorun nedir?
Ah, çok iyi hissetmiyorum. Ah, ah.
Uşari Kenge hakkında yanılmamış meğer. Onları bir bir yeniyor.
Evet ya, yerden kalkamıyorlar.
Gel bakalım, sana meydan okuyorum.
<laughs> Bal porsuğuna da bakın siz. Kenge ile dövüşecek kadar cesur olduğunu sanıyor. Öte diyarın en büyük kertenkelesiyle.
Hayır, hiç sanmıyorum. Bunu biliyorum.
Öyle mi? Korkunun kokusunu alıyorum.
Sana koklayacak bir şey vereceğim. Evet, işte böyle. Kaç bakalım kertenkele.
Hey, bizi de bekle.
İşte bu zaferin kokusu.
Siz iyi misiniz çocuklar?
Evet ama ayaklarım hareket etmiyor.
Aa, benimkiler de öyle.
Ben onları hissetmiyorum bile. Uyuşmuş durumdalar.
Kesinlikle. Kenge bir monitör kertenkele olmalı. Şimdiye kadar ondan hiç görmemiştim.
Bacaklarımızın uyuşmasıyla ne ilgisi var?
Monitör kertenkelelerin ısırığı felç edici bir zehir taşır. Herkesçe bilinen bir şeydir.
O yüzden mi bacaklarımız hareket etmiyor?
Evet ama korkmayın. Zehrin etkisi geçince bacaklarınız normale dönecek.
Harika. Ne zaman?
Hah, benim hiçbir fikrim yok.
Bakın, o kertenkelenin aslan kayalığında dolaşmasına izin veremeyiz.
Başkalarını da ısırabilir.
Ono, Rafiki'ye haber ver. Belki elinde bacaklarımızı iyileştirecek bir ilacı vardır.
Anlaşıldı.
Korkmayın. Kertenkele geri dönerse diye burada kalıp sizi koruyacağım ben.
Ah.